Emir veriyorum. Hayırdır, ne oldu? Ha?
Sikerim seni.
Hayda.
Bunu uçacak şey var mı ya?
<laughs> Ne yaptın oğlum oraya? Bekle hallediyorum.
Koy oraya. Adam ne yapıyorsun ya? Ne oldu bu ya? <laughs> Ya bu ne ya? <laughs> Dur dur dur. Dur.
Hallediyorum bekle. Ben de izle. İzle.
Uhu. Abi.
Ben oradan yükselirim ki. Yetiyor yetiyor olur. Direkt yukarı ver kendini. Fizik mantığına bak amına koyayım.
Ya gelmiyor.
Fizik kadar yerden atladık, uzaya çıkacağız şimdi.
<laughs>
NASA'nın roket yapmasına gerek yok. Ben böyle çıkarım ki.
Oksijen.
Tüp var.
Adını sen söyle. Uzayda ama hava yok. Yani şey yapamayız böyle çıkamayız biz bunu.
Ben ganimet salarım kendimi.
Suya değdi. <gasps> Suya değiyordum.
Hadi şey dinlenme tesisine.
Dayım.
Mehmet abi burada mısın? Dinlenme tesisi var ya oğlum şurada.
Buradayım.
Allah.
Aslında onun bir kodunu bulabilirsem
Düştün mü amına? Ya var sende o var. Envanterinde en solda.
en sonunda bakayım. Dur.
En solda.
Arda abi.
Oo, en sol sol neresi amına koyayım? Orası sağ ya.
Burası. Bak.
Daha sağın solunu bilmiyorum dayı ya.
Ha yokmuş.
Bak.
Atmışsın sen onu. Onur hadi gel de gidelim. Ben gidiyorum oraya doğru, siz de gelirsiniz.
Yok ben gelmeyeceğim ya.
Hadi lan.
Ben gelmek istemiyorum.
Geleceksin.
Yok. Dayım kaldı ama.
Ya buna yelken mi giyiniyor? Ne giyiniyorsa.
Ya Pergel mi?
Şemsiye amına koyayım.
Pergel mi?
Evet abi buluruz başka bir tane, boş ver. Çok önemli değil şu an bu.
Önemli.
Ben
Fizik baba fizik. Baba fizik kurallarını çiğnedi.
hah. Hadi koş koş bana yardımcı ol. Hayır sen bana yardımcı ol. Beni korursun.
O da kendini koruyamıyor daha.
Herhalde mermi bitti.
Ne koruyamıyor lan? HS atıyor Virginia. Bizden iyi. Bizden iyi vuruyor amına koyayım Virginia.
Mermi bitti mermi.
Ya ama ya.
Gene mi çarptın amına koyayım? La bir uçuramıyorsun sen de.
Çarpıp duruyor. Ya. Ha.
Tırman oradaki daha ya, aynen onu öyle yap.
Ama ya ben nasıl koşuyorum be? Hadi kızım hadi koş koş.
Ha?
Ne?
Sapık, sapık insanların Allah'ım yarabbim.
İnişi
Onur araba da var lan burada, gel.
Ya ne oluyor ya? Şeyim nerede?
Ben geldim. Helikopter var lan burada. Helikopter kafalıma giriyor mu helikopter Onur? Ekrana bak, ekrana bak.
Bakmayacağım.
Amına kodumun. Ah! Biçti lan beni.
Düştün mü?
Beni hayır ölmedim de beni biçti amına koyayım şeyi. Pervanesi.
Ya yeter ama ya.
Ya bakıyorsun lan göt sıkayım mı sana? Koşa koşa gelin ya, boş ver. Aa helikopter var lan burada Onur.
Dağın üstüne koşa koşa mı gelelim cidden?
Baya helikopter var lan yerde.
Helikopter olmaz.
Sıkayım ben buna. Vururlar mı beni? Yok gidiyor. <laughs> Sıkayım mı dedim, kaçmaya başladım ona.
nasıl gireceğiz ya? Ben karışık bir şey. Ah. Ben neredeyim Allah bilir.
Onur ışınlansana bana.
Anlayı bilmiyorum.
Ben öğrendim. Teleport yazıyorum. Benim Steam ID'mi yazıyor.
Gerek yok.
He.
Asıl bana yapın. Ben burada kaldım. Ben şimdi oraya nasıl geleceğim?
Koşa koşa gel Mehmet abi ya. Ne diyeyim sana artık? Ne bakıyorsun lan?
Newton ağlıyor şu an. Mezarına ters dönüyor Newton.
Benim karakter de güzel yoruluyor.
İltifatın için teşekkür ederim dayı.
Geliyorum, geliyorum, az kaldı.
Bunlar yavaş taşlara girme de.
Efes Patos. Allah! Merhabalar.
<laughs> Kolu koptu amına koyayım.
Benim oyun çok kasıyor.
Niye bilmiyorum.
Ah.
Haritayı açtık diye olabilir.
Geliyorum, az kaldı, bir adım kaldı.
Ya gel helikopter. Bunu sürebiliyoruz mu?
Bir adım mı? Teşekkür sürebilsek.
Oğlum kas mas var burada.
Geldim, geldim.
Bunlar niye? Aha. Aa kıyafet var lan gel. Kamuflajlı kıyafet. Askeri kıyafet buldum.
Geliyorum.
Onları giyiyorum ben bunu. Bakayım nasıl oldu. Nasıl duruyor. Aa giydim galiba zaten.
Abi adam var.
Kim bağırıyor lan?
Bir mağara buldum.
Ne bileyim ama. <laughs> Birini sikiyorlar onlar. Aa burada.
Adam bana saldırıyor.
Kamuflajlı kıyafetim nerede ya benim?
Bağırma be ablacığım be. Bağırma ya. Arkamda bana geliyor.
Açım evet. Doğru.
Böyle misafir getiriyor.
Getir evet ya.
Geldim.
Oyun doğa mı tırmandı az önce?
Virginia hallediyor zaten o misafirleri, sen merak etme.
Meraklıyım. Ya saçma mermisi var, saymıyor mu?
Dur lan yiyeyim bekle.
Ya ben yiyecektim.
Direkt E'ye basılı tut. E'ye basmıyor yoksa eşyayı bir tane yapıyor. Onlar benimdi lan.
Bu mağara ne mağarası?
O yerdeki ilaç benimdi amına koyayım. Ben düşürdüm onu.
Gel burada var.
Nerede? Ne oluyor amına koyayım? Heh. Bu ilacı öyle güzel kütletiyor ki canım istiyor benim. Aa burada yer lan meşale var. Mağaraya hepsi meşale.
Aşağıda adam var.
Meşaleye bakalım öyle girelim mağaraya gel. Ha burada.
İlaç yok ya kardeşim, ilaç yok.
Ha, ilaç değil mi bu işte? Gel al, ilaç var burada. Gelirken bakmamışsın, ilaçları görmemişsin.
Bana.
Ne yapıyorsun? Mehmet abi ne yapıyorsun?
Yok. Ha, ilaç buldum.
Onur bence çıkarız. Gel. Oy, ağaca uçtum. <laughs> Onur bunları ne yapacağız biliyor musun? Uçurumdan aşağı atlayacağız. Burada çıkarken.
Sen nasıl çıktın? Ben çıkamadım. Bir dakika.
Zıplaya zıplaya.
Mağaraya mı?
Nasıl? Mağaraya nasıl iniliyor lan bundan? Dur, kafamı vuracağım direkt şuraya. Ha, V'ye bas diyor. Ya çekilsene Mehmet abi, ne yapıyorsun ya? İki kere zıplaman lazımmış onları inmek için.
Hadi biraz da oynayalım da çıkalım ya.
Ne?
Biraz da oynayalım da çıkalım.
Neden?
Canım sıkıldı benim bayağı bir.
Ben gel şeye gireceğiz işte.
Bir mağaraya girelim de.
Lan mağaraya girelim mi? Çıkalım sonra.
Allah Allah. Gel buraya. Gel gelin şu aşağıya. Bakalım ne var mı?
Da yürü.
Bayağı lag girdi. Burada büyük bir şeyler var. Dikkat et.
Aa. Ya duyamıyorum ya. Ne oluyor lan?
Bekle Mehmet abi, onları bekle. Bilmiyorum. Mağara mı çöküyor amına koyayım? Kim bağırıyor lan? Virginia mı bağırıyor? Hadi. Ne oluyor amına? Oo bayağı aa.
Yürü be.
Aa bir dakika dur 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 dur, teker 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 teker. Benim ekranım açık mı sizde?
Ora nere? Ha.
Açık. Açsana ekranımı benim. Şu yukarıya bakalım da bir önce ne var.
Erkek o zaman.
Değil mi açık amına koyayım?
Değil dedim ya.
Ha. Ben sizde açık mı diye sordum.
Lan.
Bir saniye ben de açayım.
Kart mı?
Evet.
Hangi kart? Basabiliyoruz mu? Var mı kartımız?
Yok olmuyor.
Ben deneyeyim. Aa yok. O zaman kart bulup da geleceğiz buraya hadi. Çıkalım oradan. Yukarı çıkalım. Buna çıkılmıyor. Başka bir yere gitmemiz lazım olur. Aklınıza tutun burayı. Yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey. Oğlum 3 kişi girmeyin şuraya, daracık yer zaten. Meh. İleride bir mağara var, oraya gidelim. Niye sikiyorsun lan bunları?
Ben deliyim.
İlerideki mağaraya gidelim. Yani burada bir mağara var şurada.
Araba var.
Gördüm.
Arda Berkan.
<laughs> O bana yetişebilirse.
Yetişemez artık.
Ha, araba burada. İki tane var galiba aynen.
Arkamızda da araba vardı.
Gel gel, burada var ya.
Aslında iki tane araba var. İyi. Onur. Kullan. Dur dur.
Emir, emir veriyor. <laughs>
Ya. Onu bekler misin?
Ne yapıyorsunuz lan deliler? Ee? <laughs>
Hiç öyle biraz sulanasım geldi.
Karşıda mağara. Planörle gider miyim? Yarak giderim. Aynen bak gittim şimdi planörle ama.
Ah gidersin. Bak gittin.
Yüzerek gidiyor. Bak Roblox'taki bir seke kesek gidiyorum, görüyor musun?